Evet arkadaşlar, bu bulaşık makinemiz içinde kalan suyu boşaltmıyordu. Şöyle kablolarından çıkarıp yan yatırdım. Genellikle bunların arızaları şu alttaki su giderinin bir pervanesi var. Onun içine giden pislikler veya işte kalın maddeler, çiğit gibi, işte küçük cam parçaları gibi şeyler gittiğinde bunun içinde kalıyor. Buradan da tahliye edilmemiş oluyor. Şu alttaki kapağı çıkarıyorsunuz, çok basit. Şurada tırnakları var. Bu arada bu ürün Arçelik. Bunu çıkarttığımızda muhtemelen içinden çiğit gibi bir şey çıkacak. Öyle tahmin ediyorum. Şu ileride, şu tornavidanın ilerisinde bir tırnak var. Bunu aşağı doğru bastırmanız lazım ki şöyle hem bastıracaksınız hem de bunu sola doğru çevireceksiniz. O zaman rahatça çıkacak bu. İkisini bir yapamıyorum şu anda elimde telefon olduğu için. Ama parçayı çıkartmak için şu arkada dikkatlice bakarsanız bir tırnak var. Onu aşağıya bastırdığınızda ve sola doğru çevirdiğinizde şu yönde bu çıkmış olacak. İçinden çıkan pisliği de birazdan gösteriyor olurum. Makineyi çalıştırdık. Bakalım su kalacak mı? Program bittiği zaman göreceğiz hep. Denemek için makineyi çalıştırmıştım. Bakalım suyu atmış mı? Evet, şu anda program tamamlanmış. Herhangi bir su da kalmamış. Herhalde normale döndü. Sizin de böyle bir durumunuz olursa kendiniz deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.